Merhaba arkadaşlar, bu videoda da yaylardan bahsedeceğiz. Yay komutu hemen dikdörtgen komutumuzun altında yer alıyor. Yanındaki oka tıklayarak tiplerini bir görüntüleyelim. üç tipi var. Birincisi merkez noktası ile yay, ikincisi teğet bir yay, üçüncüsü de üç nokta ile yay komutu. Şöyle komutumuzun üzerine tıkladığımızda bize otomatikman bir düzlem seçmemizi söylüyor. Çünkü çizim açarak komuta girmemiştik. Yay tiplerini yine bu açılan pencerede de görüntüleyebiliyoruz. Birinci yay tipimizle başlayalım. Birinci yay tipimizde ilk koyduğumuz nokta merkezimizi belirler. Merkezi belirledikten sonra bakın şöyle uzatıyorum. Zaten e, kalemin yanında da R değerini görüyorsunuz. İkinci belirlediğim yer hem yayımın başlangıcını hem de radüs değerini girdiğim kısım. Mesela yayımı burada sonlandırmak istiyorum. İkinci koyduğum nokta yine değişmez. Neden? Çünkü yay tipimi değiştirmiyorum. İstediğiniz kadar böyle yay çizebilirsiniz. Gibi. İkinci yay tipimize bakalım. Direkt şuradan girmek istiyorum. İsterseniz buraya tıklayıp oradan da girebilirsiniz. Teğet yay dedim. Şimdi teğet yayda benim önceden çizilmiş bir çizime ihtiyacım var ki yeni attığım yayı ona teğet yapabileyim. Bakın öncelikle çizimden çıktım. Bir tane şöyle düz çizgi çiziyorum. Şimdi gelip komutumuza girelim. Bakın teğet yay komutuna girdim. Şimdi burada dikkat edin ön görüntüsünden de bir önceki çizimin herhangi bir yerine tıkladığınızda orası sizin yayınızın başlangıcı olacak. Bakın ondan sonra bana sadece geriye kalan şey yayın bitişini belirlemem. Ya daha doğrusu bitiş noktamı belirlemek. Mesela şöyle bırakmak istiyorum. Şimdi bunu bıraktık. Escape dedim, komuttan çıktım. Bakın ben ikisi arasında herhangi bir ilişki vermeden bu ikisini teğet yaptım. Neden? Zaten komutumuzun adı teğet yay. Yani yayınızın başlangıç noktasında ne varsa ona teğet yapar. Mesela bakalım bu sadece düz çizgide mi çalışıyor? Yani herhangi bir yayın ucuna da ekleyebilir miyim? Bakın şu yayın bittiği noktaya yeni bir yay çizeceğim. Bunun bitiş noktası benim yayımın başlangıç noktası olacak. Şöyle geldim. Burada bırakıyorum. Bakın seç deyip komuttan çıktım. Bakın herhangi bir ekstra ilişki vermeden bu ikisi arasında bir teğetlik yakaladım. Bu komutumuz da böyle arkadaşlar. Şimdi üçüncü tipimize bakalım. Sonuncusu da üç nokta ile yay ki en çok kullanılanı da budur. üç nokta ile yayı nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bakın ilk tıkladığım noktaya dikkat edin. Burası yine yayımın başladığı nokta. İkinci koyduğum nokta yayımın bittiği nokta. Üçüncüsünde de yine radüsünü belirlediğim son noktamı koyarak yayımı oluşturuyorum. Birincisi başlangıç, ikincisi bitiş, üçüncüsü de radüsünü gösteriyor. Yaylarla ilgili söyleyeceklerim de şimdilik bu, bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.